Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden sizin de gördüğünüz gibi yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş. Evet, ben kahveyi içtim. Fincanımı kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni yapan, hype atan Oğlak Burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Eğer abone olmadan veya bir etkileşimde bulunmadan izliyorsanız bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Alma verme dengesini sağlamış oluruz. Hem de benim enerjim direkt üzerinize gelir. Bir tane tarot kartı seçtim Oğlak Burcu arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de çok iyiyim. Buradan cevap vermiş olayım. Bu arada arkadaşlar Hype uygulamasını biliyorsunuz. Ücretsiz olarak haftada üç dört tane gönderebiliyorsunuz. Eğer hani onları gönderirseniz videolarıma faydası oluyor açıkçası. Onları sizden rica ediyorum. Soranlar da var, hani nasıl, nereden gönderiyoruz diye. Şöyle bir içini de göstermek isterim size arkadaşlar. Şöyle bir ben göz gezdireyim. Güzel bir haberiniz var haneye. Ee, tertemiz, çok yakın bir zamanda bildiğiniz hanenin yanı başında kocaman bir kuş çıkmış. Ağzında iki tane haber. Bu haber muhtemelen telefonla da gelecek olabilir. Yani böyle sizi rahatlatacak, huzurlandıracak güzel bir haberiniz var. Bildiğiniz arkadaşlar böyle adım adım hedefinize doğru gittiğinizi söyleyebilirim. Sanki burada şey gibi, e, bu çok ayaklı olan neydi arkadaşlar? Ahtapot gibi, evet buldum şu anda. Buraya yoğunlaşınca şekilleri, sembolleri görünce gerçek hayattaki bazı şeylerin isimlerini şey yapabiliyorum. Çoğu zaman fark ediyorsunuzdur. Hani bazı kelimeleri çıkartamayabiliyorum. Çünkü buraya yoğunlaştığım için oluyor. Bu yolda arkadaşlar, yani hedefinize doğru gittiğiniz, istediğiniz şeyi kotaracağınız, elde edeceğiniz bir şekilde çıksın, çıktınız burada. Burada evet bir şeyiniz var. Bir hareketiniz var. Bu hareketiniz için bir desteğiniz de var. Yani bildiğiniz eliniz bayrakta, bayrağı dikmek üzeresiniz. Bir anahtarınız da çıktı burada arkadaşlar. Bir değişim söz konusu bu anahtarla birlikte. Bu evde olabilir, arabada olabilir. Bir değişimin anahtarı bu, onu söyleyeyim. Evet, harıl harıl çalıştığınızı da söyleyebilirim. Eğer işiniz yoksa iş bulabileceğinizi de söyleyebilirim. Çünkü burada bildiğiniz sevinç damlasının içinde iş şeyleri çıktı arkadaşım. Evet, bir şeyde mutlu olacaksınız. O mutluluğunuz da başka şeyleri getirecek, başka mutlulukları getirecek açıkçası. Şöyle Yeni sayfalar açacağınızı söyleyebilirim Oğlak Burcu arkadaşım. Kendini net ve çok güçlü ifade edeceğini de söyleyebilirim. Artık eskisi gibi değilsin yani. Daha net, daha güçlü bir haldesin. Davranışlarıyla böyle seni kararsız bırakan birinden net bir konuşma duyacağını da söyleyebilirim. Duymak istediğin şeyleri duyup rahatlayacaksın. Uzun zamandır arzuladığın bir hani mutluluğun sana doğru geldiğini hissedeceksin. Bu sefer kim ne derse desin, ne düşünürse düşünsün hiç önemsemeyeceğini söyleyebilirim. Önce kalbini dinleyecek, gerçekten neye ihtiyacın var onu analiz edeceksin. Sağlığını, kendini ön planda tutacaksın. Kendini koruyup kollayacaksın. Hatta geçtiğimiz zamanlara göre kıyasla kendini daha çok önemsediğini de kendin de fark edeceksin. Burada borçlu da biri var. Bu kişi sana yanaşabilir. Senin kazancını ya da sahip olduğun bütçeyi yoklamaya çalışabilir. Dikkat et. Geçtiğimiz zamanlarda seni üzmüş olan bir konuyla alakalı bu ay içinde bir rahatlama hissedeceksin. Ayrıca bir bitişin ardından daha güzel bir başlangıç fırsatı karşına çıkabilir. Senin şansın ve başarılarının karşısında birilerinin ağzı açık kalabilir. Onu da söyleyeyim Oğlak Burcu arkadaşım. Hiç böyle beklemediğin gelişmeler oluyor. Özellikle şaşıracağın şeyler gündemine geliyor. İmkansız dediklerin ayağına gelecek, geçmiş çabalarının karşılığını fazlasıyla alacağını söyleyebilirim. Sıkışıp kaldığını hissettiğin konulardan özgürleşiyorsun artık. Mevcut kabuğundan çıkacak. Zaten sosyal bir insansın. Daha da, daha da sosyalleşeceğini söyleyebilirim. Özlem duyduğun biriyle bir araya geleceksin. Bu kişiyle uzun uzun sohbetler yapacaksın. Ardından böyle hani psikolojin de çok iyi olacak. Bunun üzerine kendini daha enerjik ve motivasyonlu da hissedeceksin Oğlak Burcu arkadaşım. Mesleki hayatını, rutin işlerini böyle ilgilendiren bir konu size bir hani dönüşüm etkisi yaratacak. Hayatınıza böyle yeni bir düzen getirme kararı alabilirsiniz. Hayatınıza yeni bir düzen getirmek, düzensiz olan alanları keşfetmek ve eski düzenin konforundan çıkıp krizlerle yüzleşip yeni bir rutine geçeceğini de söyleyebilirim. Burada dipte arkadaşlar bildiğiniz deve yüküyle çıktı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam dipte. Yük üstünde. E, bu gelmek için size bir yol arıyor. Yol bulacak mı? Bulacak. Yani ama biraz daha süreci var. Böyle bir rahatlamanın getireceği şeye biraz daha süreciniz var. Maddi olarak biraz süreciniz var açıkçası.
Bir sürprizde durum var. Sürpriz bir şeylerle karşılaşacaksınız. Güzel bir şeylerle karşılaşacaksınız. Hiç ummadığınız şekilde rahatlayacağınızı da söyleyebilirim. Şöyle şurada isminde veya soy isminde A harfi olan biri bildiğiniz arkadaşlar üç vakte kadar, sizin de olabilir, haneden birilerinin de olabilir. üç vakte kadar şöyle önü açılıyor, aydınlanıyor, bildiğiniz böyle masa başında çalışır gibi daha rahat bir iş, daha rahat güzel bir konumda bir şeylere kavuşacak. Yalnız üstünüzde göz var, onu söyleyeyim. Göz bir şey yapabilecek mi? Hayır. Sizin önünüz açık görünüyor burada Oğlak Burcu <coughs> arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Şöyle bir tabağınızı bir çevirelim. Tek dilek tutarsanız sevinirim. Evet, dileğiniz gördüğünüz gibi yolu açık, önü açık. İki kişi ilgilendiren bir şey mi dilediniz? İki kişi, bir çift yani daha doğrusu. Böyle onların e, huzuru yerinde olacak, onu da söyleyeyim. Şöyle artık böyle görüştüğün, konuştuğun insanların kalitesi ve hani sana kattıkları konusunda düşüncelerin olabilir. Değişik düşüncelere girebilirsin. Bu manada da hani dönüştüren kararlar alabilir. Çevrendeki insanları seçme yoluna da gidebilirsin. Yaşamdan aldığın tadın eksik olduğunu düşünerek kabuğundan çıkmak adına yeni bir sosyal etkileşim içine de girebilirsin. Yani bir değişim sen de istiyorsun. Bunu da yapacak mısın? Yapacaksın. Bazı hani olan durumlara olan bakış açını değiştirmek zorunda olduğunu fark edebilirsin. Sorunları böyle olduğu haliyle kabul etmediğinde enerjinin boşa harcadığını da görebilir. Değişim için insanlara böyle farklı bir açıdan yaklaşmanız gerektiğini fark edebilirsin. Hayatında ön plana çıkan konuların inançlarını bir kat daha güçlendirdiğini, bazı konularda böyle sorgulama içinde kalsan da inandığın değerlerin her şeyin üzerinde olduğunu, hayattaki en temel duygunun önce kendinize inanmak olduğunu fark edeceğini söyleyebilirim. Ayrıca böyle güvendiğiniz ve hani sana maddi kaynak sağlayan kişilere mesafe koyma kararı da alabilirsin. Şimdiye kadar ki böyle paraya bakış açın, parayı kazanma şeklini geride bırakabilir. Verdiğin yeni bir kararla sistem kurarak ilerleme yönünü değiştirebilirsin. Kişilerin böyle size karşı olan hani kibirli, egosal davranışları ile konuşma tarzlarını artık böyle görmemezlikten gelemediğini de hissedebilirsin. Burada da bir hop durun, yeter artık, ben artık böylesini kabul etmiyorum diyebilirsiniz. Bir genç var burada arkadaşlar. Yolu yönü açık, çok net çıktı. Yani Başarılı bir insan. Sadece şu anda biraz kaygı var. Mesafenin verdiği kaygı olabilir. İsminde bir E harfi olabilir bu insanın. Bu insanın önü yolu açık, onu da söyleyebilirim. Bir sevinciniz var, onu da söyleyeyim unutmadan Oğlak Burcu arkadaşım. Bakalım ne çıkmış? Kupa şövalyesi çıkmış gördüğünüz gibi Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bunu dilerseniz kendinize, dilerseniz de bir başkası için niyet edebilirsiniz. Ben nasıl size fincanı niyet edip kapatıyorum, siz de öyle yapabilirsiniz açıkçası. Evet arkadaşlar, hani şövalyeler, tarot kartlarının içindeki bütün şövalyeler savaşçı kartlardır. Ama bu kart kupa şövalyesi savaşçılıktan ziyade hani sükuneti, romantizmi anlatır. Bu biraz farklıdır. Yaşam yolculuğunda senin için milat sayılabilecek bir noktaya yaklaşmak üzere olduğunun altını çizer. Durağan bir dönemden şöyle çok hareketli, güzel bir döneme geçmek üzere olduğunu söyler. Romantizmi anlatır dedik. Çünkü durgun aşk hayatından fırtınalı ve heyecanlı aşk hayatına geçiş ihtimali de yüksektir. Eğer şu anda bir ilişkiniz yoksa senin için şu sıralarda aniden bir partner ya da böyle hoşlanacağın biri de ortaya çıkabilir, belirebilir. Bazen bu kart ilişkiye değil de hani bir ortamda seni etkileyecek birinin bir anda yaşamına gelmesine de işaret edebilir. Duygularının ve duygusallığının ön plana çıkacağı bir sürece gireceksin. Bu süreçte yaratıcılığını aklınla, aklınla, benim aklımla değil sen kendi aklınla, birden N yerine M dedim arkadaşlar. Evet, yaratıcılığını aklınla birleştirebilirsen çok güzel projeler üretmen mümkün. Hayatında böyle hayalini kurduğun tekliflerin ve fırsatların şu dönemde olumlu bir şekilde sana sunulacağını da gösterir. Güzel haberler alabilirsin. Olumlu geri dönüşler ve davetler moralini yükseltebilir. Bu hareketli durumlara senin de ayak uydurman için sana gelen fırsatları böyle geri çevirmemeni de tavsiye eder Kupa Şövalyesi Oğlak Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktive edersiniz hem de yorum yazdığınız için bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.